Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, ben Berke. Bugün sizlerle yine ani bir şekilde videoya giriş yaptım ama dostlarım bugün az önce Rafadan Tayfa Hayri vardı ya. Hani bu Hayri işte biliyorsunuz onun ne olduğunu, yani kim olduğunu daha doğrusu. Bugün az önce saat 3 sıralarında arkadaşlar, saat şu anda kaç oldu gerçi bir saniye bakayım. Saat şu anda 3:25 arkadaşlar, 3.30'a yaklaşıyor. Az önce onunla bir mesaj aldım arkadaşlar. WhatsApp'tan bir mesaj attı. Tayfasından biri, arkadaşlarından birinin benimle tanışmak istediğini söyledi arkadaşlar. Bakın şöyle telefonu bir açayım hemen size göstereceğim. Bakın arkadaşlar, burada Rafadan Tayfa Hayri ile konuşmalarımız var. Şu konu, buradaki konuşmalar, üstteki konuşmalar önceden dostlarım. Onları daha önce videosunu çekmiştim. Hayri ile buluştum tarzında bir video çekmiştim arkadaşlar. Buralarda ha bakın şurada parkta Hayri ile buluşmuştum arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam o video veya ha şuradaymış lan, buradaymış, tamam. Şu videoymuş, tamam, bu video değil, şu videoymuş arkadaşlar. Rafadan Tayfa Hayri ile parkta buluşmuştum. O videoyu da izlemeseniz mutlaka kanalıma gidip izlemeyi unutmayın. Bu konuşmalar oradan kaldı ve bugün attığı mesaj da burada arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim size. Bakın ulan ışık da parlıyor. Ha şöyle yaparsam gözüküyor. Merhaba Berke, nasılsın? Benim arkadaşlarımdan, tayfamdan biri seninle tanışmak isteyen birisi var yazmış arkadaşlar. Ve ben de daha kim diye falan hiçbir şey sormadım arkadaşlar. Hayri ile daha hiçbir konuşma yapmadım. Videoya girdim direkt. Hatta videoya girene kadar da 15 dakika kadar geçmiş arkadaşlar. 10-15 dakika geçmiş. 10-15 dakika sonra hemen kamerayı falan hazırladım. Işıkları açtım. Videomuza girdim arkadaşlar. Bakalım bugün Hayri'den, yani Hayri'nin tayfasından kim benimle tanışmak istiyormuş onu göreceğiz. Hep videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Bu şekilde videolar isterseniz nasıl çekebilirim bilmiyorum. Çünkü bunlar böyle doğaçlama gelişen videolar arkadaşlar. Bu tarz videolar istiyorsanız neyse videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hazır yorumlar demişken bir önceki videoma gelmiş en iyi yorumlar şu anda burada, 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 burada ve buralarda işte <laughs> ekrana çıktı dostlarım. Siz de bu dostlarım gibi videomda gözükmek istiyorsanız mutlaka bu videoyu beğenip yorumlar kısmına mutlaka bir yorum atmayı unutmayın dostlarım. İlk yapmanız gereken şey videoyu beğenmek ve bir yorum bırakmak dostlarım. Mutlaka bir sonraki videomda kaçırmayın dostlarım. Çünkü bir sonraki videomda da belki sizin yorumunuzu kullanmışımdır. O yüzden bir sonraki videomda kaçırmayın, izleyin. Arkadaşlar hazır videomu kaçırmayın izleyin demişken burada Berke Ağıllı 2 kanalı var. Bakın bu normal Berke Ağıllı kanalı. Bu da Berke Ağıllı 2 kanalı. Bu kanalıma da abone olun arkadaşlar. Benim Minecraft videolarımı soranlar benim Minecraft videolarım burada devam ediyor dostlarım. Bakın en son 2 gün önce video atmışım. Buraya Minecraft videoları atmaya devam ediyorum. O yüzden Berke Ağıllı 2 kanalına abone olmayı unutmayın. Neyse bugün konumuza dönelim. Şimdi kamerayı bu şekilde koyalım. Bugün konumuza dönelim arkadaşlar. Bugün Hayri. Bugünkü bizim konumuz Hayri ya da Hayri'nin bir arkadaşı. Bakalım bizimle görüşmek isteyen, bizimle tanışmak isteyen bu Hayri'nin arkadaşı kimmiş arkadaşlar? Kimmiş o? Ha bir de neden bu saatte? Harbiden bak kimmiş o yazdım arkadaşlar. Bir de neden bu saatte? Bir de neden bu saatte yazdım arkadaşlar. Kimmiş? Bir de neden bu saatte yazdım? Yani gecenin 3.30'unda. Aa dur. Dur, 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 dur. Arkadaşlar şey mi yapsak?
Güvenlik kameraları. Tamam. Arkadaşlar Hayri bize mesaj atana kadar bakın Hayri henüz bir mesaj atmadı. Hayri'nin telefonu şu an kilitliyorum. Hemen Allah kamera nereye bakıyor? Eve güvenlik kameraları yerleştirelim arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Belki bu saatte geldiğine göre bir sıkıntı olabilir dostlarım. Bu saatte geldiğine göre bizim hemen buradan anahtarımı alıyorum arkadaşlar. Şimdi gidelim evin dışarısına falan, apartmana falan kameralar koyalım dostlarım. Bakalım izleyelim bir. Şimdi evde kimse yok. Anahtarımızı aldık. Şimdi aşağı inelim. Bakalım şu Hayri'nin bizim... Umarım görüyorsunuzdur beni ha. Tamam. Şimdi dostlarım apartmana çıkınca biliyorsunuz çok bağıramıyorum. Apartmanda çok bağırmayacağım yine insanları uyandırmamak için. Şimdi aşağı ineceğim. Güvenlik kameralarını yerleştireceğim. Dostlar da telefonu keşke yanımıza alsa mıydık? Ya oğlum telefonu yanımıza alalım. Telefon belki mesaj gelir, biri arar. Yani daha doğrusu Hayri falan arar. Bu saatte normal bir insan bir arkadaşım aramaz ama Hayri falan ararsa diye arkadaşlar şöyle telefonu da cebimize alalım. Tamam, şimdi çıkabiliriz dostlarım. Gerçi bir tane de buraya kamera yerleştiriyordum diye hatırlıyorum ben. Tamam, bir tane kameramızı yine şuraya bir yerleştirelim arkadaşlar. Bir tane kameramız aynen burada dursun. Bir tane de apartmana yerleştiriyordum yanlış hatırlamıyorsam. Şuraya daha doğrusu. Apartman dediğim yerde buradan aşağıya görüyordu. Şimdi hemen şöyle bir Allah tişörtümüzü de yırtmadan şöyle kenarda. Ha, tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir inmemiz lazım. Kapımızı da bir kapatalım. Hop tuttum. Tamam. Şimdi. Tamam. Şimdi bir tane de kamera biliyorsunuz arkadaşlar buraya yerleştiriyorum. Önceki videomu izlediyseniz bir tane kameramız da burada duracak. Şimdi bakalım aşağı doğru inerken telefondan da bir bakalım arkadaşlar. Hayri bir mesaj yollamış mı? Şöyle bakıyorum ama Hayri'den hala bir mesaj yok dostlarım. Çok da merak ediyorum. Hayri'nin tayfasında kimler var ya? Bunun ne demiş? Benim tayfamdan, arkadaşlarımdan biri. Hayri'nin arkadaşlarını da bilmiyorum ki. Hayri'nin arkadaşları kimler? Onları bilmiyorum dostlarım. Bakalım öğreneceğiz. Yavaş yavaş hepsiyle tanışacağız gibi gözüküyor dostlarım. Şimdi dışarıya bir çıkalım bakalım. Şöyle şöyle açalım. Tamam. Şimdi dışarı geldik. Bir tane de her zamanki yerime arkadaşlar. Şöyle şuraya bir tane güvenlik kamerası yerleştireceğim ki zaten eve bir tek buradan girilebiliyor. Oraya da bir tane güvenlik kamerası yerleştirdim. Şimdi çıkabiliriz. Bir saniye ama beni şu an şu an göremiyorsunuzdur muhtemelen. Şimdi arkadaşlar güvenlik kameramızı koyduk. Şimdi kapının sesinden korktum. Bir saniye beni görmüyorsunuz yine bir saniye. Bir saniye, 2 dakika bekleyin. Ha, tamam. Güvenlik kameramızı koyduk arkadaşlar. Şimdi tek yapmamız gereken şey yukarı çıkıp bilgisayardan bunları izlemek ve Hayri'nin mesajını beklemek arkadaşlar. Ben muhtemelen videoyu o kısımlarda keserim diye düşünüyorum dostlarım. Çünkü Hayri'nin mesaj atmasını mı bekleyeceksiniz siz? Ben bekleyeceğim. <laughs> Sizin beklemenize gerek yok. Şimdi şöyle kapımızı da açalım. Hadi bakalım. Açabilirsek. Tamam. Kapımızı açtık. Evde zaten kimse yok benden başka. Şöyle bir girelim.
Hadi bakalım. Şimdi tek yapmamız gereken şey arkadaşlar, kameralarımızı biraz incelemek. Şöyle içeri bir girelim. Kameralarımızı incelemeye başlayalım. Şimdi yine kameramı aynı yere koyuyorum dostlarım. Şuraya koyacağım. Ardından şimdi hop bilgisayarı açıyorum ve ardından kameralarımızı izlemeye başlayalım. Ama tabii Hayri'de mesaj atmış mı o sırada bir ona bakalım. Hayri'den hala bir mesaj yok arkadaşlar. Hayri henüz bir mesaj yollamamış. Umarım yakın zamanda yollar. Ben bekliyorum. Arkadaşlar Hayri'den bir mesaj geldi. Birazdan sana mesaj atar gülen surat. Bakın görüyor musunuz? Hayri birazdan sana mesaj atar bir gülen surat yazdı. Allah Allah, niye bu kadar saklıyorsunuz? Madem benimle tanışmak istiyor, niye kendini belirtmiyor ben anlamadım. Bu arada güvenlik kameramızı da açtım arkadaşlar. Güvenlik kameramızı şimdi göreceksiniz biraz sonra. Biraz mesaj geldi. Arkadaşlar mesaj geldi. Kamil mi? Rafadan Tayfa Kamil. Bu kim? Merhaba Berke, senin için geldim diyor. O ne demek lan? <laughs> Merhaba Berke, senin için geldim. Kamil'in fotoğrafı da var arkadaşlar. Ben bu Kamil'i biliyorum. Rafadan Tayfa Kamil. Dur. Şuradan göstereceğim arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi güvenlik kameraları da aktif dostlarım. Güvenlik kameralarını da biraz sonra göstereceğim. Ama önce şu Kamil'in birkaç fotoğrafına bakmak istiyorum. Rafadan Tayfa Kamil. Şu Kamil'in de birkaç fotoğrafına bakmak istiyorum arkadaşlar. O sırada bunlar açılana kadar siz de aşağıdan hala videoyu beğenmesiniz. Bu dakikaya kadar izlediyseniz ve videoyu beğenmeseniz ayıp ediyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu sıcakta suyum çıktı. Ha şu adam, şu çocuk, tamam. Arkadaşlar Rafadan Tayfa Kamil. Bakın arkadaşlar Rafadan Tayfa Kamil burada. Rafadan Tayfa Kamil şu çocuk işte ya. Yani zaten hepiniz benden daha iyi biliyorsunuzdur muhtemelen ama ben ilk defa gördüğüm için şu an bir bakma gereksinimini duydum. Aha burada da Hayri var. Hayri ve Kamil. Sanırım Hayri'nin en yakın arkadaşı olabilir dostlarım Kamil. Böyle gözüküyor. Yani Kamil sanırım <laughs> Hayri'nin en yakın arkadaşı. Siz beni görüyorsunuz mu? Ben kamerayı tutamıyorum. Ben YouTuber'la unutmuşum. Merhaba arkadaşlar. Ben merhaba. 3 senedir YouTuber'ım güya. Bir daha kamera tutamıyoruz. Neyse dostlarım. Şimdi Kamil şurada dursun. Güvenlik kameramızı açalım. Oğlum bilgisayar mesaj geldi mi? Ne? Bu ne? Dostlarım Kamil'den bir fotoğraf geldi ve fotoğrafta benim evim burası. Burası benim evim arkadaşlar. Bakın Rafadan Tayfa Kamil bir mesaj yolladı ve mesajda benim koridorum var. Arkadaşlar hangisi senin odandı? Bir sürü gülen surat yollamış. Ne? Bir dakika. Güvenlik kameralarına bir sesler geliyor. Ne oluyor oğlum? Hangi? Sen nasıl geldin buraya? Bakın arkadaşlar. Rafadan Tayfa Kamil, Berke senin için geldim. Şurası benim odam arkadaşlar bakın. Hangisi senin odandı diye yazıyor. Bir dakika. Ah. Neredesin oğlum sen? Bir saniye. Arkadaşlar burada bir yerlerde. Yani nasıl girdi içeri oğlum? İçeri nasıl girdi? Arkadan kapıyı da kapattım eminim. Bir açıp bakalım mı? Kimse var mı?
Korkuyorum da arkadaşlar, korkuyorum. Güvenlik kameralarını açsam bir saniye. Şuradan hemen güvenlik kameralarını açalım arkadaşlar. Hop kamera. Burası 1 oluyor. Evet, kamera 1. Kamera 1 simsiyah. Evet. Kamera 1 siyah arkadaşlar. Hayır Kamil pardon. Kamil içeri nasıl girdiyse bilmiyorum. Kamerayı da kapatmış. Peki o zaman bizim dışarı çıkmaktan başka çaremiz yok şu an, değil mi? Arkadaşlar açıyorum. 3, 2, 1.